Merhaba arkadaşlar, Akademi 4D'ye hoş geldiniz. Bu dersimizde toplam ve fark formüllerinden soru çözümü yapacağız. Öncelikle trigonometride verilen bir soruda toplam ve fark formüllerinden çözülüp çözülmediğini nereden anlayabiliriz? Bundan bahsedelim. Şimdi bu soruda alfa açısı bir üçgenin içerisinde değil. Eğer bu alfa açısını bir dik üçgenin içerisine taşıyabilirsek, yani GCF üçgenini veya FED üçgenin içinde yazabilirsek, bu da basit geometrik özellikleri kullanarak yazabilirsek, o zaman bu soru normal trigonometrik oranlardan çözülecektir. Veya bir çizgi çekerek, yani şuradaki GFE üzerine bir çizgi çekerek alfa açısını ne yapmamız lazım? Bir dik üçgenin içerisinde görmemiz lazım. Eğer bunları yapamıyorsak geriye bir alternatif kalıyor. Alfa açısını iki üçgen içerisinde olan iki açının toplamı veya farkı şeklinde yazabiliyorsak, iki dik üçgenin içerisindeki açılardan toplam veya fark olarak yazabiliyorsak, o zaman bu soru toplam ve fark formüllerinden çözülüyor demektir. Buradaki soruya gelecek olursak, öncelikle geometrik şekilde verilen oranları biz şekil üzerine taşımamız lazım. Eğer bu işlemde BE uzunluğuna 1 dersek, ED uzunluğu 5'e eşit olacaktır. Ve bu bir kare olduğuna göre karenin bir kenarının 6 olduğunu görmüş olduk. Bunlar da istediğiniz değerleri verebilirsiniz. Sonra FD'ye K dersek FC 2K olur. Dolayısıyla bir kenar, yani şurası K olursa burası 2K olur. Yani 6 birimi biz 3K'ya paylaştırmamız lazım. Dolayısıyla K eşittir ne olacak? 2. K 2 olursa CF uzunluğu 4 olur. K uzunluğu da ne olur? 2 olur. AG uzunluğu ile GC uzunluğu da birbirine eşit ise 6 birim verdiğimize göre bunlar da 3'e 3 şeklinde ayrılacaktır. Evet, bunları yazdıktan sonra şimdi geldik alfayı iki dik üçgen türünden yazma olayına. Geometride paralellik varsa şöyle bir özelliğimiz var. Eğer buraya A açısı dersek, şuraya da B açısı dersek ve kare olduğuna göre AC kenarıyla BD kenarı paralel olduğuna göre sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşittir. Bunu şöyle de görebilirsiniz. Buradan bir paralel çizersek, yani AC ve BD kenarına paralel çizerseniz burası B açısı olur. Şurası da ters açılardan dolayı Z kuralından dolayı A açısı olur. Demek ki alfa açısı A ile B'nin toplamına eşitmiş. Matematikte eşitliğin her iki tarafını aynı fonksiyon olarak veya aynı işlemi yaparsanız dolayısıyla eşitlik değişmeyecektir. Yani buradan tanjant alfa eşittir tanjant A artı B gelir. Tanjant A artı B formülünü uygulayacak olursak tanjant A artı tanjant B gelir. Sonra da 1 eksi tanjant A ile tanjant B çarpılır. Buradan dik üçgenden tanjant A ve tanjant B değerlerini yerine yazarsak tanjant A kime eşit olacak? Karşı bölü komşudan 4 bölü 3'e eşit olacak. Artı tanjant B ise yine karşı bölü komşudan 2 bölü 5'e eşit olacak. Bölü 1 eksi bu iki ifadenin çarpımı olacak. Yani ne gelecek buradan? 8 bölü 15 şeklinde gelir. Yukarıda payda eşitlersek, 15'te paydaları eşitlersek 5 kere 4 ne gelecek? 20. 3 kere 2 6 gelecek. Dolayısıyla buradan 26 bölü 15 gelir. Aşağıdaki işlem ise 15'ten 8'i çıkarırsak 7 bölü 15 gelir. 15'lere sadeleşir. Buradan işlemimiz 26 bölü 7'ye eşit olur.
Evet, bir başka soru. Yine ABC bir dikdörtgenmiş. EBGF kareymiş. Bu sefer uzunlukları kendisi vermiş. Bu uzunlukları şekil üzerinde görüyoruz. Buradan bize x açısının kosinüsünü soruyor. Bu işlemde yine şöyle bir taktik uygulayacak olursak, yani bu çizgimizi şöyle devam edersek, paralel bir şekilde çizdiğimizde buraya A dersek, buraya B dersek, o zaman x açısı A ile B'nin toplamına eşit olacaktır. Uzunluklara bakacak olursak kare olduğuna göre bütün kenarları eşit olacaktır. Eğer burası 2 ise burası 2 olacaktır. Dolayısıyla burası BF uzunluğu 4 ise buradaki uzunluk da 4 olacaktır. Ve bu işlemi şöyle aşağı doğru çizersek ya da uzun kenarı 8 olduğuna göre şuraya da ne kalacaktır? 4 birim kalacaktır. Bu uzunlukları yerleştirdikten sonra bize sorulan işlem kosinüs olduğuna göre her iki tarafın kosinüsünü alırsak kosinüs x eşittir kosinüs a artı b şeklinde yazılır. Kosinüs formülü ise kos kosla başlar. Yani kosinüs a çarpı kosinüs b olur. Artı ise aradaki işaret eksi olur. Sinüs a ve sinüs b şeklinde devam eder. Dik üçgenlerden bu oranları yazmamız lazım. 4 4 gelirse burasının 4 kök 2 olduğunu biliriz. 2'nin karesi 4, 4'ün karesi 16, buradan 20 gelir ve buradan kök 20 gelir. Yani 2 kök 5'e eşit olur. Kosinüs A'yı yazacaksak ne olur? Komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 2 gelir. Kosinüs B'yi yazacak olursak 4 bölü 2 kök 5'tir. Sinüs A'yı yazacak olursak ne olacaktır? Zaten bu da 45 derece olduğuna göre yine 1 bölü kök 2 olacaktır. Sinüs B'yi yazacak olursak karşı bölü hipotenüsten o da ne olur? 2 bölü 2 kök 5 şeklinde yazılır. Şuradaki 4 ile 2'yi sadeleştirirsek burada 2 kalır. Buradaki 2 ile şuradaki 2'yi sadeleştirirsek yukarıda 1 kalır. Paydalar eşit oldu. Dolayısıyla şurada 2 var, burada 1 var. 2'den 1 çıkarsa 1 kalacak. Paydada ise kök 2 ile kök 5'in çarpımı var. O da kime eşit olacak? Kök 10'a eşit olacak. Eğer biz bunu paydaya kök 10 ile genişletirsek işlemimizin sonucu kök 10 bölü 10'a eşit olur.
ABCD kare, AB 4 birim verilmiş. EA uzunluğu 2 birim verilmiş. DG uzunluğu 3 birim verilmiş ve bize kotanjant x'i soruyor. Sorularda genel olarak kotanjantı sorduğu zaman biz tanjant x'i buluruz. Sonra bulduğumuz cevabı ne yaparız? Ters çeviririz. Çünkü kotanjantla tanjant birbirinin tersidir. Yine bu şekilli sorularda çokça kullanılan bir özellik var. Yani geometrik olarak şöyle bir özellik var. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. Yani ben buraya A, buraya B yazdığım zaman x açısı ne olur? A ile B'nin toplamına eşittir. Ve buradan x eşittir A artı B şeklinde yazılır. Tanjantını alacak olursak biz tanjant x'in ne olduğunu biliyoruz. Tanjant x'in tanjant A artı B olduğunu biliyoruz. Tanjant A artı B toplam formülünü yazacak olursak tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A ile tanjant B'nin nesi olacaktır? Çarpımı olacaktır. Bu uzunlukları buraya yerleştirecek olursak EA uzunluğunun 2 olduğunu biliyoruz. AB uzunluğunun 4 olduğunu biliyoruz. O zaman bu bir kare olduğuna göre ED uzunluğu da 2 olacaktır. DG uzunluğunu bize 3 birim vermiş. Dolayısıyla bize lazım olan bütün işlemleri biz yerleştirmiş olduk. Tanjant A'ya bakacak olursak tanjant A dediğimiz karşının komşuya oranı 4 bölü 2, yani kime eşittir? 2'ye eşittir. Tanjant B dediğimiz karşının yani 3'ün komşuya oranı, o da 3 bölü 4'tür. Onu da yazıyoruz. 1 eksi bu iki sayının çarpımı olacak. O da ne gelecek? 6 bölü 4 şeklinde yazılacak. İşleme tabi tutarsak 4 kere 2 8, 3 ile toplarsak 11 bölü 4'e eşit. 4 çarpı 1'den 4 gelir. 6 çıkarırsak eksi 2 bölü 4 gelir. Şuradaki paydadaki 4'ler aynı olduğuna göre bunlar ters çevirdiğimizde gidecektir. O zaman tanjant x'i eksi 11 bölü 2 buluruz. Ama bize ne sordu? Kotanjant. Tanjant ile kotanjant birbirinin tersi olduğuna göre o zaman kotanjant x değeri eksi 2 bölü 11'e eşit olur. Evet, bu tarzda da soru epeyce geliyor. Birim karelerden oluşturulmuş olan yandaki şekilde BAC açısının tanjantı kaçtır diyor.
Yine zaten birim karelerden de görüldüğü üzere bu açı parçalanacak demektir. Dolayısıyla ben şöyle devam ediyorum. Ta ki C noktasına kadar geliyorum. Ve C'ye kadar şöyle çıkarsam bir dik üçgeni tamamlamış olurum. Buradan bir dik üçgen gelir ve yukarıya da ne yazalım? Mesela bu sefer de X yazalım. Aşağıdaki açımıza da ne diyelim? Y açısı diyelim. O zaman alfa açısı X ile Y'nin toplamı şeklinde yazılır. Ve buradan da B'ye kadar geldiğimizde aşağı inersek buradan da farklı bir dik üçgen karşımıza çıkar. Tanjantından bahsediyor. O zaman tanjant alfa eşittir tanjant x artı tanjant y şeklinde yazılır. Bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y şeklinde yazılır. Birim kareleri 1 olarak düşünüp buradan tanjantlarını yazıyoruz. Tanjant x dediğimiz 3 tane kare olduğuna göre 3, 1, 2, 3, 4, 5. O zaman karşı bölü komşudan 3 bölü 5'e eşit olur. Tanjant y dediğimiz karşısı 3 olur. Komşusuna bakacak olursak 1, 2, 3, 4 tane olacak. O zaman 3 bölü 4'e eşit olur. Bölü 1 eksi bu iki sayıyı çarparsak 3 çarpı 3'ten 9, 5 çarpı 4'ten 20 şeklinde yazılır. Burasını 4 ile burasını da 5 ile genişletecek olursak 4 kere 3 12, 5 kere 3 15 topladığımız zaman 27 gelir. 27 bölü 20 olur. Bölü 20'den 9'u çıkarırsak 11 bölü 20 olur. 20'leri sadeleştirirsek cevabımız 27 bölü 11'e eşit olur. Arksinüs 3 bölü kök 10 artı ark tanjant 2 ifadesinin radyan cinsinden değeri nedir? Şimdi radyan cinsinden değeri nedir dediğine göre bize açısal değer soruluyor. Şu ifadeye ben A dersem, bu ifadeye de B dersem, bu tür sorularda genel olarak biz bu ifadenin tanjantını alırız. Yani şöyle bir ifade oldu. Şuraya da x diyelim. A ile B'nin toplamı kime eşit oldu? X'e eşit oldu.
Her iki tarafın tanjantını alırsam tanjant A artı B eşittir tanjant x şeklinde yazılmış oldu. Tanjant A artı B formülünü biliyorum. Buradan tanjant A artı tanjant B gelecek. Bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B şeklinde tanjant x eşit olacak. Buradaki işlemde eğer A sayısı arc sinüs 3 bölü kök 10'a eşitse demek ki sinüs A kime eşittir? 3 bölü kök 10'a eşittir. Yine dik üçgene yerleştirebiliriz. A'yı şuraya yazdık. Karşısı 3, komşusu 1 olur. Hipotenüsü de ne olacaktır? Kök 10 şeklinde yazılacaktır. Yine buradan tanjant B eşittir ne olur? 2 şeklinde yazılır. Bunları şuradaki formülde kullanacağız. Tanjant A dediğimiz zaman karşı bölü komşudan 3 gelir. Artı tanjant B'yi biliyoruz. 2 bölü 1 eksi 3 çarpı 2'den 6 gelir. Eşittir tanjant x şeklinde yazılır. Buradan tanjant x ifadesi 5 bölü eksi 5'ten ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir. Hangi açının tanjantı eksi 1 yapar diye sorarsak o da ne olacaktır? 45'in karşılığı ikinci bölgedeki ne olacaktır? 135 yani 180 eksi 45 olacaktır. Ve açımız 135'e eşittir. Ama x'i radyan cinsinden soruyor. O zaman 180'den 45'i çıkarmamız gerekir. Yani pi'den pi bölü 4'ü çıkarırsak cevabımız 3 pi bölü 4'e eşit olur. Yine arklı bir soru. Kosinüs ifadesinin içerisinde ark kotanjant 3 bölü 4 eksi ark tanjant 27 bölü 7 ifadesinin değeri nedir diye soruyor. Yapacağımız işlem yine buna A dersek, bu ifadeye de B dersek bizden istediği durum kosinüs A eksi B'dir. Peki kosinüs A eksi B'yi açacak olursak kos kos olarak devam edecek. Kosinüs A çarpı kosinüs B gelecek. Artı sinüs A çarpı sinüs B şeklinde yazılır. Yine arklı ifadeleri kullanarak kotanjant A kime eşit olacak? 3 bölü 4'e eşit olacak. Yine dik üçgeni çizdiğimizde karşımıza şöyle bir üçgen gelir. Eğer buraya A dersek burası 3, burası 4, burası da 5 şeklinde olur. Tanjant B'yi yazacak olursak o da 24 bölü 7'ye eşittir. Yine dik üçgen çizecek olursak ne gelecektir? B'yi buraya yerleştirirsek karşısı 24, burası 7, 7, 24, 25 üçgenidir. Ve bu şekilde bunları buluruz. Bu oranları neye yerleştirmemiz lazım? Kosinüs formülünde yerine yazmamız lazım. Kosinüs A dediğine göre 3 bölü 5 şeklinde gelir birinci üçgenden. Kosinüs B dersek 7 bölü 25 gelir. Artı sinüs A dersek o da 4 bölü 5'e eşittir. Sinüs B dersek o da ne olacaktır? 24 bölü 25'e eşit olur. 3 kere 7 21'dir. 4 kere 24 96'dır. Eğer 96 ile 21'i toplarsak 117 yapar. 117 bölü 5 ile 25'i çarparsak 125 olur. Ve cevabımız 117 bölü 125 olur. Evet arkadaşlar, burada dersimizin sonuna geldik. Toplam ve fark formüllerinden 5 tane 6 tane soru çözdük. Daha çok tanjant formüllerinden şekilli sorular çıktığı için ağırlık olarak oraya verdik. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Bir başka Akademi 4D dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.